Merhaba sevgili dostlar. Efendim, önemli bir günde daha beraberiz. Önemli yorumlar var, kaçırmayın. Başkalarından duyarsınız. Bir adım öne geçin. Çünkü bunlar başka hiçbir yerde yok. Efendim, Müge Anlı ile açılışı yapacağım yine. Ya gene mi Müge Anlı demeyin, mesele çok önemli bu sefer. Efendim, dün Müge Anlı'nın program yapmamakta ne kadar haklı olduğu yine Atv ekranlarında kanıtlandı. Müge diyordu ya hani benim programa ne zaman başlayacağımı Sağlık Bakanlığı belirleyecek. Ne zamanki virüs tamamen ortadan kalkacak ben o zaman ekranda olacağım. Çünkü benimki interaktif bir program. Stüdyoma her gün onlarca insan giriyor çıkıyor. 40 yıl sonra kızıyla kavuşan, karşılaşan anne kızına sarılamayacaksa, efendim orada bir böyle aile fotoğrafı çektirilemeyecekse bu programı yapmamın bir anlamı var mı? Sonra velev ki benim programımda bir virüs bulaşması oldu, bir hasta efendim geldi, sonra oradan diğerlerine hepimize yayıldı. Bunun vebalini ben nasıl öderim? Sonradan beni topa tutmazlar mı? Diyordu. Dün Esra Erol'un programında böyle bir hadise yaşandı. Görüntülere bakın. Efendim, Esra Erol'un programına gelen bir kadıncağız konuşurken dedi ki zaten ben de hastaydım. Bana da Covid-19 tanısı koydular. Ama benimki hafif geçenlerdenmiş. Beni yolladılar deyince Esra Erol'un yüzündeki ifade aniden değişti. Ne yapacağını bilemedi. Bir metre ötesinde maskesiz, gayet güzel konuşan bir korona hastası olduğunu öğrenince inanamadı duyduklarına, gözlerine. Öyle bir ifade oluştu ki yüzünde, hani ne yapacağım ben şimdi, beni çabuk buradan alın, kadını hani bir şeyler yapın, bir çaresizlik ifadesiyle doldu. İşte o anda dedim ki Müge, sen çok haklıymışsın. Öngörün tuttu. Ya senin programında yaşansaydı böyle bir olay, ya ortaya çıksaydı, medya bunu diline dolasaydı. Hani sen Türkiye'nin en güvenilir, en çok inanılan kadın idolüsün. Bugüne kadar yaptıkların, üst üste dizdiklerin nasıl da bir anda yerle yeksan olurdu. Müge bunu öngörmüştü ve programına ara verdi. Çok eleştirildi bu ara verme ama Müge son derece haklıydı sevgili seyirciler.
Buradan ortaya bu çıktı. Esra Erol'un programında yaşananlar gerçekten ibretlik oldu. Bir başka konuya geçeyim. Yani şu hayvanlara edilen zulümle ilgili burada pek çok şey söylüyoruz ama hani olmuyor işte, yaratılış meselesi demek ki aramızda caniler, vahşiler dolaşıyor. Son örneği biliyorsunuz, izlemişsinizdir mutlaka. Hani izlemeyenleri de şanslı addediyorum. Bir eşek yavrusuna, Sıpa'ya bir cani köpeklerini saldırttı. Köpekler Sıpa'yı parçaladı, öldürdü. Yakaladılar gence, karakola götürdüler. İfadesini aldılar. Sonra ne oldu? Bildiğiniz şey oldu. Salıverdiler. Olay sosyal medyada yayılınca o görüntüler büyük infial uyandırdı. Her zaman olduğu gibi sosyal medya ayağa kalkınca genci tekrar yakaladılar. Tekrar hakkında kovuşturma başlattılar. Ya bu son zamanlarda çok tekrarlanıyor. Hani suçu neredeyse sabit olan, görüntülerle sabit adamı alıyorlar. Efendim, sorguluyorlar. Ondan sonra salıyorlar aramıza. Sosyal medyada iş köpürünce aman diyor savcının biri, yakalayın adamı getirin tekrar karşıma. Bu nasıl adalet mekanizması? Yani şimdi insan durup sorgulamak zorunda hissediyor kendini. Madem sosyal medyadaki paylaşım adediyle, tık sayısıyla bu işler olacak, o zaman ceza kanununa bir madde ekleyin. Deyin ki adli kovuşturma şu kadar tıklanma, bu kadar paylaşım olursa efendim başlatılacaktır diye. Olacak iş mi? Değil tabii. Efendim benim o caniye de söyleyecek çok sözüm var ama kelimeler şuramda düğümleniyor, yumru oluyor. Sıpa. Sıpa dünyanın en güzel hayvanlarından biridir. Rahmetli babam bizleri evlatlarını sıpalarım diye severdi. Allah rahmet eylesin. Ben de şimdi küçücük kızıma sıpam benim diyorum, eşek sıpası diyorum. Çünkü o kadar güzel bir hayvan, o kadar sevimli bir hayvandır ki kocaman gözleri, uzun kulakları, kadife tüyleri. Böyle yani insana iyi ki yaşıyorum, iyi ki hayattayım dedirten objelerden biridir.
O adına insan demeye utandığım yaratık çoban köpeklerinin üzerine saldırtıyor. O köpekler de aslında bir şey yapmaz. O tahrik etmese, komut vermese asla bir sıpayı öyle yolda alıp da parçalamazlar. O gencin yetiştirdiği köpekler, talim, terbiye verdiği sözde köpekler. Aslında o gençle ilgili hani böyle içimden eşeğoğluyla başlayan çok cümle geçiyor ama bu sefer eşeklere ayıp etmiş olurum. Dostlar, siz hiç bir insan yavrusunu köpeklere parçalatan eşek gördünüz mü? Ah keşke herkes, hepimiz eşek olabilseydik şu dünyada. Onlar kadar saf ve masum bir şekilde bu dünyayı sarıp sarmalayabilseydik keşke. Söyleyecek söz bitiyor bazen. Aynen şimdi olduğu gibi. Efendim günün televizyon tavsiyeleri Star TV'de Jet Sosyete'nin finali var. Sezon finali. Evden çekiliyor biliyorsunuz birkaç bölümdür. Tabi buraya kadar oldu her şey, artık kabak tadı veriyor. Bazı şeyler tekrara düşüyor ama Jet Sosyete'de bu akşam ünlüler konuk olacaklar diziye. Çok sürpriz olaylar var. Kaçırmayın. Ben seyredeceğim. Bu arada Kuruluş Osman fanatikleri de mutlaka Atv ekranları karşısında olsun. Müthiş bir hesaplaşma günü bugün. İçinde bugüne dair iz düşümleri bugünü yakalayan çok önemli mesajlar da var. Diyor ki Osman, cellatlar kurbanlarından daha az yaşar diyor. Ne demek bu? Birinin ölümüne sebep olabilirsiniz ama eğer o milleti için çalışmışsa asla unutulmaz, sonsuza dek yaşar demek istiyor. Kurun bakalım bağlantıyı. Efendim bugünlük de bu kadar. Yarın yine burada I2 Medya kanalında buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.